Gaziemir Beyazevler eğitim ve sınav parkurunda geri geri 25 metrede yapmamız gerekenler. Adayımız dörtleri yaktı. Arabasını geri aldı. Aynasına bakarak debriyajı kullanılmasını görüyoruz. Yarım debriyaj, ayak frenin üzerinde ama basmıyor. Sadece debriyajı yavaş yavaş kaldırıyor, indiriyor. Hızını ona göre ayarlıyor. Acele etmeden. Yavaş yavaş. Bakın görüyorsunuz. Hiç debriyajı fazla oynatmıyor. Bu şekilde yavaş yavaş geliyor. 25 metresini tamamladıktan sonra daha tamamlamadı, geliyor yavaş yavaş. Pedalı görüyorsunuz. Ve yavaş yavaş debriyaj, fren duruyor bu şekilde. Ondan sonra arabasını biri alıyor. Dörtlüsü sinyalini verip kontrol edip aynasından müsaitse şeridine girip çıkıyor. Sizden bunları bekliyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim.